Seni ele sevirem ki, deyirsən ki niye? Ne bileyim, işte elə. Seni görəndə bir xoş olir, ölir, ölir, ölirəm. Akşam olir, davar naxır mal gelir, komlar axırlar dolir. Sayıram sayıram biri eskik. Bir daha sayıram, bir de bakıram ki tamam. Ama üzülürəm, çünki sen gelmişsen. Diyeceksen niye? Ben ne? İşte elə. Yassı olir, sekide ekmek yiyeceğim. Civil lavaşı dürüm edir, tam kıtliram. Sen aklıma gelirsen yiyemirem. Sen aklıma gelirsen boğazımda düğümlenir. Gene deyirsen ki niye? İşte elə. Anam örtüleri sarir, kendi kendimi yiyirem. O da gidir, kalli biçare kalıram. Gözlerim süzülür, uyuyacağım, uyuyamıram. Kafam karışır, yüreğim sıkışır. Yatamıram. Gene deyirsen ki niye? İşte elə. Kuşluğa doğru dalıram, hayal hülya görürəm. Sanki yanımdasan, sevinir sevinir bir hoş oluram. Bir de ayılıram ki yastığa sarılmışam. Diyeceksen ki niye? Aman işte elə. Sabah olur, horozlar ötir, gün doğur. Kalkıram tavuklara, cuğuklara yem verirəm. Curuqları tutir tutir öpürəm. Onları bile sənə benzetirəm. Sakın deme niye. Ne bileyim, işte elə. Gün gibi gelir, ay gibi gidirsen. Beni yiye yiye bitirirsen. Hep ömrümden götürürsen. Seni sevdiğimi de çok iyi bilirsen. Deyirsen ki niye? Bilirsen, işte ele. Babam beni kapıya koymuyor deyirsen, iyi halt yiyirsen. Komşulara emin, bibin, ezengile gidirsen, madem ele, çık cama, tırxıca gel. Yüzün görüm, bu da bana yeter. Sakın deme niye. Ne bileyim, işte ele.